Ne oluyor lan? Oğlum adam köpeğe çarptı ya lan. Lan! Adam kaçıyor lan. Adam kaç. Lan!
Lan! Lan! Lan!
Sefer. Oğlum bu yaşıyor lan. Oğlum kurtaralım şunu, kurban olayım.
Tamam oğlum, siz onunla ilgilenin. Ben şu l***u yakalayacağım.
Ver oğlum şunu ver. Tamam. Tamam.
Şu öndeki spor arabayı takip et.
Taş kafa. Kurban olayım, bizim arabaya getir.
Tamam, ben gidip alıyorum.
Kurtaralım şunu. Ha benim oğlum. Hadi kurtaracağız seni. Hadi oğlum.
Ne oldu? Nesi var?
Ya adam biri çarptı kaçtı. Ölecek, şunu veterinere götürelim ne olur.
Tabii tamam, atlayın çabuk.
Allah razı olsun.
Tamam. Yat, yat oğlum. Hadi yat. Geçti, geçti, geçti.
Alo? Hemen gelebilir misiniz? Dükkanın önündeyiz şu an. Çok acil, ne olur hemen gelmeniz lazım.
Öldü.
Neyse artık gerek kalmadı. Çok sağ olun.
Arkadaş adam köpeğe çarptı. Durdu. İndi tampona baktı. Ondan sonra <laughs> oldu gitti. Lan bunun canı yok mu? Lan bunlar nasıl adamlar?
Siz elinizden geleni yaptınız. Üzülmeyin.
Aga, Sefer adamı bulmuş. Hanımefendi, kusura bakmayın, siz de yolunuzdan alıkoyduk.
Hayır hayır hiç sorun değil. Hadi gelin ben sizi bırakırım. Hadi arabaya. Atlayın hadi.
Bazen kendime soruyorum ben burada niye resim yapıyorum diye. Kime resim yapıyorum diye soruyorum kendi kendime.
Eşeğin yapıyorsun. Tövbe tövbe. Sen bana baksana lan dingil. Resimleri millete sanat diye iteliyorsun. Ondan sonra üstüne yüz elli bin de cukkalıyorsun. Zaten şampanya desen gırla. Patlatan patlatana. O da yetmezmiş gibi memleketin kaymağını yiyorsun. Sonra da millete laf ediyorsun ha. Ne yaptı lan bu millet size? Ne kabahat işledik de sana yaranamıyoruz lan?
Güvenlik, atın şunu dışarı.
Neyimizi beğenmiyorsun lan? Ha? Lan babanın tapulu malı mı lan bu memleket? Ha? Lan madem beğenmiyorsun, kalk git. Git lan buradan.
Bak bakayım. Tanıdın mı? Çarptığın köpek. Öldürdüğün köpek. Hiç mi vicdanın yok lan? Musa abinin canı yok mu oğlum? Artık yok. Neden? Çünkü sen onu öldürdün.
Tamam dedem. Ben gerekeni dedim.
Sen bunu öldürdün ya. Ben de seni öldürürüm. Hangi deliğe girersen bulurum. Orada kafana sıkarım. Sıktığım yere de gömerim.
Anladın mı lan? Şerefsiz!
Öldü lan. Öldü oğlum.
Hadi.
İnsan değil misin oğlum sen? İnsan değil misiniz oğlum? Gözlerini gördünüz mü dedem? Hani böyle köy çocukları olur. Karda kışta okumaya giderler hani. Onlar gibi bakıyordu da. Böyle masum, garip, fukara.